İmdat! Kurtarın beni! Beşoş! Lan! Salak! Takip etmeyi biliyorsun, kurtarmayı niye bilmiyorsun? Çıtırdayan çatlak! Allah'ım! Ay elbisem de battı ya. Yedek kıyafetim de yok. Ne yapacağım ben şimdi? Galiba ayakkabımın teki de gitti. Allah'ım şampuanım da yok. Kirlendim. Leş gibiyim ben! İmdat! Gidiyorum sanki Allah'ım. <laughs> Kurtaran yok mu beni? Aa, leş gibi kokuyor burası. Allah'ım lütfen. <laughs> Gidiyorum. <laughs> Bu yaşta evlenemedim. Ben. Ah, lan, lan buldun beni sonunda. Az daha kanalizasyona karışıyordum. Lan, lan çomak sokma her şeye. Çomakla olmaz. Çek şu çomağı elini ver. Çek, at şunu elini ver. Beşoş, ne oldu lan eline? Aa, ah, çok saçmaymış.
Ya madem evde kimse yok ben bunu niye çeviriyorum kardeşim?
Ay Kubat'ım çünkü ben şelaleden geliyorum. Saçlarımı kurutacağım. Çevir çevir sen devam et. Neredeydi kurutma makinesi? Ya ne diyorum ben sana, daha hızlı daha hızlı çevir. Aa, adamı hasta edecek ya. Heh, heh, hızlı hızlı. Aferin lan. Öğreniyorsun bu işi Kubat'ım. Aferin. Heh, daha hızlı daha hızlı. A- Anam Kubat. Kubat'ım. Şşş. Kubat'ım öldün mü? Allah'ım Allah'ım ne yaptım ben?
Ölmedim Nihal'em, merak etme. Yalnız sen de bana söz ver, sen de ölmeyeceksin yani.
Alçak.
Enayi! Hangi kadın bana zincir vuracakmış şaşarım ha. Hangi kadın bana zincir vuracak? Allah! Hay ben bu Yunanlı belediyenin be. Neyse en azından burada göremezler ya beni. <laughs>
Nihayet bir merdiven bulduk kızlar.
Merdiven derken?
Anlarsın şimdi, eğil bakalım.
Nasıl eğileyim ya?
Aha böyle. Aa, çok üşüyorum. Ben de. Ben daha çok üşüyorum.
Anneanneniz ateşi yakacak ya, birazdan ısınırsınız.
Bana bak. Sen aç da kendi ateşinden alay et. Balık getireceğim dedin, yosun yiyorsun.
Ay anne hatırlatma ya, çok açım zaten. Ben de en çok ben açım.
Duyuyor musun feryatları Aslan Efendi? Vatandaş açından ağlıyor.
Ağlamaya gerek yok vatandaşlarım. Gelin yiyin şu yosundan bak. Samimi söylüyorum, pişman olmazsınız. Demir demir. <laughs> Kandaki demiri sulandırır değil mi? <laughs>
Aynen, ben de hiç pişman olmadım valla. Ben yosun yemem Aslan, kusarım. Ben de. En çok ben kusarım.
Ha! Allah kahretsin! Elimi yakıyordum.
O da olur valide hanım. Maksat ateş olsun. <laughs>
Biliyorsunuz ama her an soğuktan donabiliriz Aslan.
Bana ne kızıyorsun kardeşim? Annene söyle. Ateşin başındaki Necati Ateş o. <laughs>
Her an soğuktan donabiliriz anne. Hadi yak.
Tamam da kardeşim ben ne yapayım? Nemli bu tahtalar. O yüzden yanmıyor işte.
Allah'ım ya, donarak ölmek istemiyorum. Ben de. En çok ben istemiyorum.
Ha! Ha! Kurtulduk!
Buradayız. Buradayız biz de kurtarın lütfen. Buradayız be. Kaptan Bey.
Kaptan Bey mi? Öyle bağırmak da olmaz hayatım. Ateş yakmamız lazım.
Tamam tamam ben hallediyorum şimdi. Dur.
Ya çekil şuradan, çekil çekil çekil.
Niye?
Ne yapıyorsun? Teknoloji var, ne işin var onlarla be? Ne var burada? Çekil.
Aa! Gaddar! Lan çakmağım varmış.
Pes yani Aslan. Niye daha önce çıkarmadın?
Bebeğim kötü günler için bırakmıştım, yanımda duruyordu yani. Ne yapayım?
İyi ama resmen donuyorduk burada biz babaya.
Kızım şimdi ısınacaksın, rahat ol. Baban yaksın.
Of, hadi hadi. Hadi.
Hadi bismillah. Gemiye bakın siz, gemiye ayar yapın.
Çabuk.
Görürler mi ki ateşi?
Bunu var ya her yerden görürler yavrum. Çekil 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 yanaş.
Ben mi? Tamam. Gördüklerine malum.
Bak. Ne oldu bebişim? Zoruna mı gitti? Şu ateş her yerde görünür be. Kim diyor görmeyeceğim? Bismillah.
Eyvah sönecek. Söndü bile.
Allah'ım. Tık gemi gidiyor. Gitme. Sana muhtacız.
Gitme.
Ha! Alo! Kaptan!
Gitme.
Bu ne ya? Aramızda cüz taban var.
Kim olabilir? Bebişim. Ahmak ıslatan geldi.
Gidiyor. Gitme. Yunuslar, balinalar yetişin. Help me. Fransızca bir şey söyleyin. İtalyanca bir şey. Ne okuyorsunuz lan siz?
Hay Allah ya. Akşam akşam. Nasıl da mahsur kaldık burada.
Yediz kardeşim kendini İngiliz hasta zannediyor burada ya. Nedir elles mi ya?
Jülide! Jüjü! Jülüş! Neredesin kız kayıp kobra? Jülüş! Neredesin kız kayıp kobra? Allah'ım nereye gelmiş bu kadın ya?
Anam! Ayakkabı!
Allah'ıma bataklığa düşmüş zavallı kobra. Jülide! Buldun mu kız? Yaptım ben ya. Ben niye yalnız bıraktım seni ya?
Çok safsın Beşer, çok.
Ne? Gayip abi?
O seni aldatsın, sen onun için ağla. Saf bile değilsin. Salaksın sen Beşer.
Ne aldatması ya Gayip abi, görmüyor musun? Bataklık yutmuş Jülide'yi ya. Görmüyor musun Allah aşkına ya?
Ayakkabısı orada kalmış sadece. Kendi kurtuldu, merak etme.
Allah'a mı diyorsun? Nerede?
Şu tarafa gitti.
Hangi tarafa?
Ayak izlerini takip et.
Ayak izi mi dedin Gayip abi? Bu şimdi Jülide'nin ayak izi mi?
Keşke Jülide'nin ayak izi olsaydı Beşer.
O ne demek lan Gayip abi?
Senin manitayı bir goril kaptı demek Beşer. <laughs>
Ne? Goril mi kaptı?
Ee, kızın hayatını kurtardı oğlum. Aslına bakarsan hak etti şebek oğlu şebek. <laughs>
Hayır! Kombarçero! Anam burada bataklık var.
Lan! Ay! İmdat! Oh! Ne? Beşer! Kimsin lan sen? Defol git! Lan bana mı topladın bunları? Ah, çok naziksin. Ben de seni böyle kıllı ve sarkık memeli görünce korktum bir an. Yok artık. Sen mi hazırladın lan kahvaltıyı? Ha, aferin lan. Helal olsun. Kıllısın ama akıllısın. Bak ne güzel oldu. Kıllı akıllı. <laughs> Adın ne senin? Ne? Hong. Hong. İlginç. Soy ismin var mı? Hı? Kong. Hong Kong. Lan King Kong'un nesi oluyorsun sen? Ne? Ha, yaramaz adam diyorsun yani. Bayağı bildiğin Türkçe konuşuyorsun sen. Ha, kabul de etmiyorsun. Anladım. E kahvaltıya geçelim o zaman. Al bakayım bunları.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.